Evet arkadaşlar, açı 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 ile ilgili yoğun istek üzerine bir video daha çekiyoruz. Bu sefer A B C üçgenim ve A D E üçgenim verilmiş. Burada A D E açısıyla A C B açıları zaten eşit verilmiş. Yani D ve C açıları. B C uzunluğu on iki, D E uzunluğu sekiz, A E, A E uzunluğu da altı birim verilmiş ve A B uzunluğu kaç birimdir diyor. Burada şimdi A D E üçgeni ve A B C iki tane bir büyük bir küçük üçgenim var. D ve C açıları eşit. A açısı ise her ikisinde ortak açı. Dolayısıyla önceki videoda da bahsettiğim gibi iki üçgende iki iç açı eşitse üçüncü iç açılarda eşit olmak zorunda. Hemen teoremimi yazıyorum. A B C üçgeni benzerdir. A'nın eşiti küçük üçgende A, B'nin eşiti küçük üçgende E, C'nin eşiti ise küçük üçgende D açısı oluyor. Teorem bu. Hemen B, hemen oranlıyorum. A B'nin A E'ye oranı eşittir B C'nin E D'ye oranı, o da eşittir A C'nin A D'ye oranı. Şimdi buradan <clears throat> A B uzunluğu isteniyor. A B'ye X dedik. A E uzunluğu belli mi? Evet belli. altı. X'in altı oranı. Eşittir. B C uzunluğu belli. on iki. E D uzunluğu o da belli. sekiz. Buna göre içler dışlar çarpımı yaparsak, yapmadan önce bir sadeleştirme yapalım. dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. iki x eşittir on sekiz olur. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x uzunluğu dokuz birim çıkar. İşte açı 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 teoremi ile ilgili kolay, anlaşılabilir. Yani bu teoremin nasıl yapıldığı ile ilgili bir tane daha örnek verdik size. Ee, önümüzdeki günlerde farklı benzerlik kuralları ile ilgili örnekler ve konu anlatımı olacak. Lütfen YouTube, Instagram ve TikTok kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar.